Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Go Fest'in ikinci günündeyiz ve bugün bence oyundaki en çok sevilen, en çok istenen Pokemon'lardan biri burada. Şurada zaten gölgesini halini görüyorsunuz. Pokemon'u alacağız. Pokemon'un maçlarına gireceğiz. Çok sevilen bir Pokemon gerçekten. Oyunda sanırım şu an en çok bu Pokemon soruldu. En çok Pokemon beklendi. Bunun da alacağız ama onun yanı sıra görevler var. Görevlerin ben bir kısmını tamamladım. Bunları böyle hızlı bir şekilde alalım. Çok basit görevlerdi düne nazaran. Ve burada aldığımız bir taş var ki o taş şu Meteorit, bu o Pokemon'un mega haline getirmek için kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Bu biletle mi veriliyor? Bilet dışından veriliyor bilmiyorum ama şu an o taş bende var. Yani şu an o taşı aldım. Şöyle bakacağız. Acaba o bilet, evet, bir tane Meteorit var. Ama ejderha yükselişinde öğrensin diyor. Bunu bakacağız, nasıl evrim olup olmadığına bakacağız. Muhtemelen şu Meteoroid'i kullanarak önce onun bir saldırı öğretiyorsunuz. Ondan sonra mega evrime çevirebiliyorsunuz dostlar. Bunları tek tek inceleyeceğiz ve bir tanesini mi çeviriyorum? İnan onu bilmiyorum. İnan onu bilmiyorum. Ama inceleyeceğiz ve günün sonunda muhtemelen öğrenmiş oluruz. Ve bu Meteoroid'i başka nereden alabiliyoruz? Bir de ona bakacağız. Şimdi sonuçta görevin ikinci kısmında da vermediğini gördüm. Bu kısmını da bitirip size detaylı bir video atmaya çalışacağım dostlar. Takipte kalın. Dostlar, görevin ikinci kısmını da tamamladık. Umarım herkese gelmiştir bu görev. Ve bir tane sadece Meteorit verdi. Bir Meteoroid'le bir tane Pokemon evrimleştirebiliriz. Onu da bilmek lazım, öğrenmek lazım. Evet, bir arkasından daha bir görev geldi. Demek ki Meteorit bol bol verecek bize. Bu görevlerin hepsini tamamlayıp arka arkaya size video atacağım dostlar. Takipte kalın. Meteorit ne kadar bolsa o kadar çok Pokemon'u mega evrim yapabiliriz. O yüzden elinizden geldiğince toplamaya çalışın. O arada biz halen akınlara giriyoruz. Akın videoları da ayrı ayrı atılacak. Akınları da almaya devam ediyoruz. Umarım bir tane Shiny alırım ve videosunu çekmiş olurum dostlar. İzlemeye devam edin, takipte kalın. Evet dostlar, bir yandan akınlara devam edip bir yandan da bu görevleri yapmaya çalışıyorum. Akınlara daha çok odaklanmış durumdayım. Bu görevin çünkü belirli bir süresi yok ama yine de bunları tamamlamaya çalışıyorum. Öğrendiğim kadarıyla herkes Meteorit alacak ama bir tane alacaklar. Diğer türlü bilet alanlar sanırım iki tane alacaklar. Şimdi bu görevler çok basit zaten. Bunları hızlı bir şekilde yapıp size böyle tek video halinde sunmayı düşünüyorum. İzlemeye devam edin dostlar. Detayları sunacağım. Bugün içinde eğer bir tane Shiny gelirse Shiny Shiny Mega yapacağım. Gelmezse de en güçlüsünü belki Mega yapıp bu Meteoroid'i de kullanmış oluruz. Belki bir tane de saklarım. İzlemeye devam edelim dostlar. Evet dostlar, bu görevi de çok hızlı bir şekilde yendik. Şekeri gelmesi de iyi. Bol bol bize şeker lazım olacak. Şuraları hemen alalım. Yeni görevimizi de görelim. Şu an kulaklık taktım. Kalabalık bir ortamdayım. Umarım dış sesler çok gelmiyordur. Ben hiç duymuyorum. Umarım size de hiç gelmiyordur. Şöyle akınlar devam ediyor. Bunlara düzenli olarak giriyorum zaten bol bol ama şuraları, şu görevleri hızlıca yapmam lazım. Bu görevi de bugün bitireyim. Gelen hediyeler, gelen ödüller güzel. 100 tane mega enerji gelecek. 100 tane mega enerji de buradan gelecek. Çok iyi. Süper etkili saldırı kullanıp 5 akına katılacağız. Zaten bol bol akına katılıyoruz. O yüzden bu görev biraz uzun sürebilir yine de. Bu görevleri de bitireyim. Hemen döneceğim dostlar size. Siz izlemeye devam edin. Evet dostlar, en zorlayıcı kısımlarından biri olan akınları da bitirdik. 5 akına girdik. Ama en güzel ödüller de zaten buradaydı şimdilik. Devamında ne gelir bilmiyorum. Şöyle birlikte bakacağız dostlar. Evet, su elektrik güzel güzel güzel. Bunları hızlı bir şekilde yaparız. Verilen ödüller gerçekten olağanüstü. Bilete değecek ödüller gerçekten. Bunları da hızlı bir şekilde tamamlayıp hemen dönüş yapacağım dostlar. Umarım zevk alıyorsunuzdur. Eğer hoşunuza gidiyorsa like atmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Evet dostlar, görevin son kısmına geldik. Fakat burada arkadaşım geldiği için ses kaydını sonradan atmak zorunda kaldım. Görevin son kısmını da tamamladık dostlar. Son kısmından bir önceki kısmı daha doğrusu tamamladık. Son kısmının kalanı da, bu görevlerin kalanı da bir bundan sonra gelecek olan videonun devamında, onu da mutlaka kaçırmayın. Ve arkadaşımı bulmuşken, arkadaşım geldi, arkadaşımı bulmuşken onunla da tabii ki klasik olan Shiny takasımızı yaptık. Mithat Shiny'leri sevmiyor. Ben Shiny'leri çok seviyorum. Ona lazım olan Pokemon'ları atıyorum. O da bana Shiny Pokemon'ları atıyor. Bu şekilde bir anlaşmamız var. Bu şekilde bir takas yapıyoruz aramızda. Ben Shiny'leri gerçekten çok seviyorum. Bu Pokemon'un Shiny'si de bende yoktu. Bunun da Mega evrimi yakında gelir. Kaçırmamak için mutlaka bildirimleri açın. Ve bu videoyu buraya kadar izlediyseniz dostlar, bundan sonra gelecek video çok güzel, çok efsane bir video. Kaçırmayın mutlaka. İyi seyirler.